EKREM İMAMOĞLU'NUN İSTANBUL kararıyla genel başkanlığa aday olacağı öne sürülen CHP Grup Başkanı Özgür Özel'den çok dikkat çeken mesajlar geldi. Özel değişim çağrısını tekrarlarken her göreve de hazır olduğunu söyledi.
Bana bir görev verirse fedakarlığı dibine kadar yapılacak yer nereyse orada olmaya devam edeceğim.
İktidar umudunu yeşertmek için göreve hazır olduğunu vurguladı. CHP'de değişim isteyenlerin adayı olacağı öne sürülen Grup Başkanı Özgür Özel mesajlarını çok net verdi.
Hiçbir şey yokmuş gibi davranmak isteniyor. Bu bizi aynı noktaya götürüyor.
Özgür Özel, Kırkağaç İlçe Kongresi'nde yaptığı konuşmanın bir bölümünü sosyal medya hesabından paylaştı. Paradigmanın değişmesi lazım, partimizin gençleşmesi lazım dedi.
Geçmişteki yanlışları tekrar ederek, tespitleri eksik bırakarak ve hiçbir şey olmamış gibi davranıp duygusal kopuşu görmezden gelerek hiçbir şeyi başaramayız.
Özel'in sözleri genel başkan adaylığı sinyali olarak yorumlandı.
Bu iddiayı koyma noktasına beni iten motivasyon 3 arkadaş grubudur. Birincisi babamın arkadaş grubu. Kendi arkadaş grubum, kardeşim bir şey yapmayacak mısınız ya diyerek beni belimden itmektedir. Kızımın arkadaş grubu için öyle şeyler söyleyerek öyle bir sorumluluk ve yükümlülük yüklemektedir ki.